Evet. Şu anda yıllar sonra Adopt Me'de bir gün geçiriyoruz. Şu anda. Yıllar sonra Adopt Me'de bir gün geçiriyoruz. Yıllar geçti Adopt Me'ye girmeye. Yıllar geçti ve ne aldık bir bak. Bu arada Adopt Me kaç yıldız olduğunu merak edenler varsa 290 yıldız bu arada. Siz ne kadarsınız bilmiyorum. Bilmiyorum ama bu arada bayağı güzel şeyler aldım. Yarın 291 yıldız olacağım ve ondan sonra ise yıldızları falan gideceğim. Bu arada Adopt Me videosu gelmiş. Her gün Adopt Me oynanmaz. Ama siyah oyun yapıyor yani siyah genç bunu yapıyor ama her gün Adopt Me oynamayı sevmiyorum ben. Bu arada ben videonu çekmediğim günler 5000 dolar para biriktirdim. Yani ben bayağı para biriktirdim, 5000 dolar. Hatta 6000 doları da gidiyor. 6000 doları da gidiyor. Adopt Me'de neler yapacağız diye sorarsanız petlerimizi geliştireceğiz arkadaşlar. Şu ikinci kedi bayağı geliştirdik bu arada. Çünkü neredeyse full gramı çok yakın. Kaç böyle bir 3 tane görev falan yaparsak ikinci kedimiz full gram olacak. Hatta bunu şuraya petleri çok yapmak var. Bu şey yapmak da bayağı zor arkadaşlar bu arada. Ben ne yapımı yapabilirim arkadaşlar bu arada. Ne yapımı falan yapabilirim. Ne yapımı yapabilirim. Bilmiyorum. Bilmiyorum şu anda. Ama keşke ne yapmaya çalışsam ama bir erkekten tabii bir tane verdi ama belki trade yoluyla 3 tane daha alabiliriz trade yoluyla. Şu azıcık araba sevgilim azıcık arabayı bana bıraktı. Ben arabayı gezdiriyorum. Azıcık bana bıraktı. Şimdi bu arabayla geziniyor. Hadi gelin. Oh oh. Evet, göreve geldi. Hemen. Şunu içirelim. İçirdik. Yemek istedi geldi.
Hemen şunu. Ay Allah, yanlış su verdim. Gitti. Yanlış su verdim. Dur, boşa gitti. Boş verin ya. Boş verin. Boşa gitse de biz buradayız. Elmayı yedirelim. Hadi elmayı ye. Hadi.
Anne.
Oho ho ho. Arkadaşlar şimdi bir tane bug göstereceğim.
Ne yapıyor?
Oha. Şimdi bug gösteriyorum. Bug için hemen buraya hemen sandalye yapıyorsunuz. Dur, pardon, yanlış yazdım. Sandalye. Heh. Bak, sandalye koyuyorsunuz. Koydunuz, oturdunuz. Sonra petinizi çağırıyorsunuz ve arkadaşlar dur, olmadı. Bakın, oturuyorsunuz, sonra petinizi çağırıyorsunuz. Arkadaşlar bu şu anda olmuyor nedense. Bugün olması lazım ama arkadaşlar. Bu olması lazım. Dur ben bir daha deneyeyim. Ben bir daha deneyeyim. Evet, şimdi görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şu an ben hareket ettiriyorum. Bakın. Şimdi bak. Bakın durdurdu şu anda. Şu anda durdu. Bakın bir daha yapayım mı? Şimdi geldi. Bak ben hareket ettim. Bak. Şu an görüyorsunuz. Bakın. Bak. Benim hareket ettirme şeyine dikkatli bakın arkadaşlar. Bakın. Bakın hareket ediyor. Böyle bu arkadaşlar. Şimdi azıcık bir şehirde çıkalım. Şehirde gezinelim. Şehirde gezinelim şimdi. Hadi bakalım. Burada araba kaza yaptı. Burada araba kaza yaptı. Kaza yaptı. Fulgur'un bir tane kedim vardı da. Benim sevgilim. Aa, buradaymış, buradaymış. Araba burada kaldı. Lan in arabadan. İn. Neyse arkadaşlar, ben böyle kısa bir video çekeyim dedim. Videomuzun sonuna gidiyoruz. Bye. Bye bye. Arkadaşlar bu arada bye bye. Ben önce bir şey unuttum. Yarın 15 gibi canlı yayın açacağım. Gelebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.